Hazır değil, binalar çok kötü.
Değil büyük ihtimalle.
Depreme dayanıklı olduğuna inanıyorum.
Türkiye'deyiz. Çok bir şey beklememek lazım bu konuda.
Oturduğumuz evler depremlere dayanıklı mı? Olası bir depreme hazır mıyız? İşte bu soruların cevabını öğrenmek için Nöbetçi Gazete olarak Bursalılara mikrofon uzattık.
Harabe. İnsanlar bir almış başını gidiyorlar. Kentsel dönüşümle önlem alınabilir. Eski binalar yıkılacak, organize edilecek. Anca böyle.
Şu anki oturduğum ev 15 yıllık, yeni almıştım yani. Ya girdiğimde de sıfır daireydi. Yani ben yıkılır diye düşündüm ama sallandı ama herhangi bir şey olmadı. Yani. Balıkesir'de yıkılan binanın sizce deprem yüzünden mi yıkıldığını sanıyorsunuz? Onun kesinlikle içinde yaptıkları eczaneye, daha önce hangi dükkan vardı, içinden bir şey kaldırmasalar etrafında o kadar bina varken orası yıkılır mıydı? Yani herkes mantığını çalıştırsın. Demek ki hazır değiliz yani.
Son yaşadığım depremi hissetmedim. Esasında ben depremlerden sürekli yırtıyorum. 17 Ağustos depreminde İstanbul'dayken, İstanbul'da yaşarken Konya'ya gitmiştim. Şimdiki bu depremde de mesela Bursa'ya doğru geliyordum, yoldaydım, hissetmedim. Yani Türkiye depreme tabii ki hazır değil. Yani 17 Ağustos 1999'da uyanmamız gerekirken şu ana kadar hiç uyanamadık. Yani atılan adımlar çok yetersiz. Yani çok önlemler alınması lazım. Yani kentsel dönüşümün bir an önce devletin yerel yönetimlerle birlikte bu işi çözmesi lazım.
Son yaşanan depremi hissettiniz mi?
Hissettik, bayağı düğündeydik, bayağı sallandık ama valla biz kaçmadık. Çoğu kaçtı dışarı ama ben kaçmadım.
Malum Türkiye'de bütün evler depreme dayanıksız üretiliyor, yapılıyor. Son yaşanan depremi çok ağır vaziyette hissettik. Evimizdeydik, 7. kattaydık. Çok şiddetli olduğunu hissettik yani.
Yani biraz uzun bir süreç gerektiriyor bence bu. Yani hemen şimdi hazır olalım yapalım denecek bir durum değil. Yani binalar, altyapı falan hepsi ona göre hazırlanması gerekiyor. Biraz uzun bir süreç gerektiriyor. Geç kalınmış bir durum.
Bence değil.
Peki son yaşanan Balıkesir depremini hissettiniz mi?
Evet.
Neler oldu? Korktunuz mu?
Evet, korktuk. Hissediyoruz. Sürekli de deprem oluyor zaten. Ama hala daha gerçekten güvenli bir şekilde ev yaptıklarını düşünmüyorum.
Ben Yalova'daydım 2-3 gün önce. Biraz deprem oldu, sallantı oldu da ama Allah'a şükür o kadar yani şey olmadı yani.
Korkunuz peki olmadı?
Vallahi benim hanım biraz korktu depremden ama ben o kadar hissetmedim açıkçası ama hani mesela sadece yani gerçekten Türkiye'de binalar çok çürük. Yani ben hissediyorum, bakıyorum etrafıma, binalar gerçekten çok çürük bina var. Depreme dayanıklı mı değil mi, hemen insanlara satılıp binalar. Yani insanların canı gerçekten burada maalesef o kadar önemsenmiyor.
Türkiye'de şu suyun bile bir sağlıklı olduğu bir mesele yok. O işler çok zor yapılmaz.